Modern kölelik diyen kadının videosu. Bunu gördünüz mü arkadaşlar? Şunu diyor kadın. Sabah diyor 6.45 diyor şu anda ve benim diyor işte 8'de mi 9'da mı ne mesai, 8'de mi ne mesaisi varmış. Akşam diyor 8'e kadar çalışmam gerekiyor diyor. Bu diyor modern kölelik diyor. Eve gideceğim diyor. Aynı şekilde biraz oturacak, yatacak, hemen ertesi gün tekrar kalkacak. Bu diyor benim hayatımı sömürüyor diyor. Yaşama isteğimi alıyor falan diyor. Birçok kişi de şey yazmış işte kapitalizm yüzünden falan. Birçok arkadaşımızın benzer işlerde çalıştığını biliyorum. Yani mesaili, Türkiye'de mesaili olarak çalışıp da FP bir işte çalışan ben birini görmedim hatta. Tam tersini çok gördüm. Yani bu bayan gibi bayağı bildiğin kölelik bu. 12 saat ne amk? 12 saat. Harbiden de günde 12 saat çalış. Birçok kişi ya 12 saat ne? Biz Amerika'da işte aldığımız maaşı söylüyorum size. Ama biz Amerika'da ben 4,5 saat çalışıyordum. Eşim 6,5 saat çalışıyordu. Buçuğu da var. Çünkü o buçuğun bile parasını veriyorlar. Hadi şimdi bizi 12 saat çalıştırsınlar. Saat başı verirler para. Şu an 22 dolar teklif ediyorlardı. Gördüm. Aynı yer. Benim çalışmış olduğum yer 22 dolar teklif ediyorlar. Ama tabii şey birkaç saatliğine bir şey öğretip gidecek hoca. Benim için de öyle. Biz mesela şey vardı. Spring break vardı abi, tamam mı? Spring break'te biz çok erken kalkıyorduk. Aynen bu bayan gibiydi. Aynen. Bu bir hafta, 2 hafta mı? Bir hafta 10 gün falan böyle devam etti. Çok erken kalkıyorsun. Geç saate kadar çalışıyorsun. Eve geliyorsun. Tık yatıyorsun, kalkıyorsun bir daha. Bir de şeyi düşünün arkadaşlar. Ben ne ara podcast kaydediyordum hatırlamıyorum bile yani. Sanırım eve geliyordum. Eve gelince böyle biraz podcast kaydediyordum. Yatıyordum ondan sonra falan. Tamam ama saat başı para veriyorlar kanka. Biz ne alıyorduk? 12,5 dolar alıyorduk. Şu an 12,5 dolar az bile. O zamana göre iyi paraydı. 12,5 dolar da vermezler. 15 minimum verirler şu an. <laughs> 8 saat çalışıyorsun mesela diyelim. Ha, bizim çok erken gitmemizin sebebi yolumuz uzundu. Ama diyelim ki 8 saat çalışıyorsun. 12,5 dolardan hesaplasana sen onu. <laughs> Gidersin. Kırbaçlatırım lan kendimi. Değil mi? Yani size diyecekler ki köle olacaksın bak. Köle olacaksın, tamam mı? Viking şeyinde veya aynen Viking şeyinde böyle köle olarak çalışacaksın. Seni kırbaçlayacağız ama saati 12,5 dolar. Saati 15 dolar. Kabul edenler etmeyenler. Peki şunu düşünüyorsunuzdur. Ulan diyorsunuzdur Amerika'da mesela böyle iyiyse o zaman neden mesela Walmart'ta çalışan, 7-Eleven'da çalışan insanlar süper hayatlar yaşamıyorlar da gene onlar da oranın fakiri? Onun da sebebi abi kiralar da uçuk. Ondan sonra onun kendi parasına göre yani.
Gene de oranladığın zaman Türkiye'den iyi. Çünkü hani şey diyorduk ya, oranın dolarını buranın lirası gibi düşün diyorduk. Tam olarak aynı değil ama yaklaşık olarak düşünebilirsin. Gene de iyi para. Ama her şey yüksek. Mesela biz 1+1 evin kirası 1000 dolardı. Ama eşyalı. 1000 dolardı abi. Eşyalı dedim, buzdolabı, çamaşır makinesi vesaire de var. 1000 dolardı abi kirası. Türkiye'de şimdi dolara vurduğun zaman 1000 dolar. Ama işte şuna yarıyor. Gideceksin abi. Mesela 5 sene minimumda yaşayıp çalışacaksın. Minimumda yaşayıp maksimum çalışacaksın mesela. 5 sene. Buraya gel kralsın abi. İşini kurarsın, her şeyini yaparsın yani. Biz orada lüksümüzden de çok fazla şey yapmıyorduk. Hani ne bileyim pahalı böyle restoranlara gitmiyorduk ama işte biftek falan alıyorduk yani. Biftek, istediğimiz her şeyi alıyorduk. Yiyecek içecek bakımından istediğimiz her şeyi alıyorduk yani. Aman kısalım, aman minimumda yiyelim falan demiyorduk yani. Keyfimize bakıyorduk. Ona rağmen iyi para biriktirdik. İyi para biriktirdik bir senede. Bir de şöyle arkadaşlar, ilk sene çok masrafın oluyor. İlk sene çok masrafın oluyor. Ondan sonra yavaş yavaş geri geliyor o paralar. O yüzden mesela bir sene de az biriktirdik aslında. 5 sene kalsak çok daha fazla gelirdi. Orası öyle. Aradaki fark şu işte. Yani biz Türkiye'de neden kölelik? Kapitalizm, oraya da yazmışlar kapitalizm. Bazı böyle videolarda falan da görüyorum. İşte bizim çok az para alıyoruz çünkü kapitalizm. Ne diyorsun abi sen ya? Amerika kapitalizmin beşiği. Kapitalizmi icat eden yer Amerika. Kapitalizmin bayrak taşıyanı Amerika. Ne diyorsun abi? Olay o değil ki. Yani sorunu çözmek istiyorsanız önce sorunun ne olduğunu doğru olarak şey yapmanız lazım. Slogan atmak yerine. Hani ben kapitalizm yüzünden desem birçok kişi alkışlar beni, bravo falan, ama bu sorunu çözmez ki. Olay arz talep. Bizde iş olanağı yok. Üretme fazla yok. Üretim fazla yok. Yok yani. Az. Az olduğu için insanlara böyle köle çekiyorlar. Bu bir. İkincisi de zaten bu bir sıkıntı. Bir de üstüne asgari ücreti de bu kadar yükselttiler. Öyle olunca işveren belirli sayıda eleman çalıştırabiliyor. 3 kişi alması lazım. Alamıyor. 2 kişi alabiliyor. 2 kişi alıyor. Yoksa abi istemez mi patron da? Versin abi. Parasını versin. Kar etsin. Oturduğu yerden para gelsin. Hani hep onu diyorlar ya. Patronluk ne güzel iş. Patronlara düşman insanlar. Çünkü şeyi düşünüyorlar. Patronluk ne güzel iş kanka. Oturduğu yerden bir ton para kazanıyor. Elemanlar çalışıyor, kazanamıyor. İyi tamam, sen de patron işte. Ve onu diyorum zaten size arkadaşlar. Siz de patron olun. Patron olmak aşırı zor bir şey değil yani. Küçük bir dükkan açarsın. O dükkanın patronu olursun abi. İlla holding patronu olmak zorunda değilsin yani. Ama yatırımını yapabilecek misin? Biriktirebilecek misin? Başka yerde mesela çalışıp para biriktirebilecek misin? Çarçur etmeden. Sonra yatırımını doğru yapabilecek misin? O işte de başarılı olabilecek misin?
Risk alacaksın, değil mi? O işte başarılı olacaksın. Bir yere kadar oturtabileceksin. Randımanlı çalışacaksın. İyi kar etmeye başlayacaksın bir süre sonra. Ondan sonra diyeceksin ki abi ben tamam iyi kar ediyorum. Artık benim yanıma elemanlar gelsin. Bana işçi lazım çünkü. Ben onlara ne yapılacağını söyleyeyim. Diyeyim ki şunu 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 yapacaksın. Onlar da gelsinler, işi de öğreteyim nasıl yapılacağını. Gelsinler, çalışsınlar. Sabit ücret alsınlar. Ben batsam da sabit ücret alsınlar. Ben zarar da etsem sabit ücret alsınlar. Ben kar da etsem sabit ücret alsınlar. Bunu siz yapın işte. Ya da en güzeli benim yaptığım gibi freelance. Ama freelance'çi olmak yani altyapı isteyen bir şey. O yüzden diyorum 20 yaşında, bak tekrar söylüyorum, 20 yaşında yaptığınız iş, 20 yaşında ne yaptığınız 30 yaşında yapacağınız işi belirler. Sen 20 yaşında ne yapıyorsun? Ailenin yanında oturuyorken ne yapıyorsun? Ailenin yanında oturuyorken kendini geliştirmeye bakıyor musun? Ona kasıyor musun? Kendini bir şekilde şu an şu, şu noktada geliştirmem lazım diyor musun? Bir şeyler yapmam lazım. Ben astronomiden para kazanamadım ama kampüste Aikido öğrendim. Aikido'dan para kazandım. <laughs> En azından beni YouTube üzerinden para kazanana kadar idare etti. Sonra YouTube üzerinden para kazandım. Sonra işte siz biliyorsunuz olayı. Efekes'lerde inanılmaz çalışıyordum. Şeyin çok net hatırlıyorum yani. Amerika'dayken eve geliyorduk. O zaman edit çok zor oluyordu. Çok uzun sürüyordu yani. Otomatik boşluk alma falan olmadığı için çok uzun sürüyordu. Aşırı uzun sürüyordu. Yani bir günde 20 dakika edit yapabiliyordum. Yapıyordum. Gece 2'ye kadar falan. 2 oldu mu kendimi yatağa fırlatıyordum böyle. Kendimi yatağa fırlatıyordum. Kapat, aç gözünü, tekrar mesaiye. Mesaiye eşimle birlikte gidiyorduk. Eşim bana 2 saat fazla çalışıyor ya. Ona rağmen birlikte gidiyorduk. Benim 2 saat geç başlıyor. O 2 saatte yanımda şey oluyordu. Ses kayıt cihazı, podcast kaydediyordum. Böyle böyle buraya geldik. Filmle FKS'te geçtik. İşte o otomatik boşluk almalar falan biraz daha kolaylaştı işler. Ama bunda bile ve evde çalışıyordum. Ama bunda bile şey diyordum. Yok abi, bu da olmaz. Neden? Çünkü benim daha büyük yapmak istediğim şeyler var. Film gibi. Ona vakit harcamam lazım. Daha iyi bir, daha efektif bir sistem kurmam lazım. O da bu oldu işte. Şu anda haftada 4 saat falan, yani para kazanmak diyorsanız para kazanmak açısından haftada 4 saat falan çalışıyorum. Haftada 4 saat falan çalışıyorum. Yani şunu söyleyeyim. Bir kişi iş arıyor, tamam mı? İş bulmam lazım. Siz o kişiye bedavadan şu işi veriyorsunuz abi. Şu yaptığım işi veriyorsun. Diyorsun ki 4 saat çalışacaksın sadece. Sadece 4 saat çalışacaksın. Konuşacaksın, işte muhabbet edeceksin falan filan. Haftada 4 saat. Ve alacağın para da tamam sabit değil ama geçimini sağlayacak bir para olacak. Birçok insan mis gibi işler ama birçok insan bu 4 saat haricindeki geri kalan bütün zamanını hafta içinde boş beleş işlerle geçirir gene. Göt gezdirerek geçirir. Yatarak, dizi seyrederek, ondan sonra film seyrederek, oyun oynayarak, boş boş beleş işler yaparak geçirir abi. Bende nasıl oluyor? 4 saati bununla geçiriyorum. Geri kalan her şeyde kendimi bir üst level'a ittirebilmek için kendimi geliştirmeye adıyorum.
Mesela Kırmızı Hap 5'i yapıyorum. Ama niye bu kadar uzadı? Çünkü AI, yapay zeka, çizim vesaire öğrenmeye çalışıyorum. Basit de olsa. Çok komplikeli, basit de basit olsun. Onun haricinde Aikido dersi veriyorum. Para bile almıyorum. Neden? Aikido'yu hatırlamak için ve bir sürü daha da sebebi var yani. Sosyalleşmek olsun. Ondan sonra belki işte ileriki zamanlar için aksiyon sahnesi vesaire için eleman olsun. Cart curt. Onun haricinde spora gidiyorum. Ve bütün bunlara rağmen hafta 4 saat çalışıyorum dememe rağmen mesela bilgisayar oynayacak vaktim yok. Ama işte bazı şeylerden feragat etmeniz lazım. Şikayet ediyor muyum? Hayır. Çünkü abi her gün her gün saat 6'da kalkıp Allah'ın soğuğunda, ayazında dışarıya çıkmamak paha biçilemez bir şey. Baldur's Gate'de oynamayı vereyim. <laughs> Baldur's Gate'de oynamayı vereyim abi. Ondan sonra iş yerine gidip iş yerindeki mal insanlarla muhatap olmamak paha biçilemez bir şey. Senden daha vizyonsuz patronla muhatap olmamak paha biçilemez bir şey. Yani arkadaşlar sisteme tamam laf edin. Sisteme küfretmek yerine, sisteme laf etmek yerine kendi sisteminizi kurun. Freelancer olun. Şu an birçoğunuz için evden çalışabilecek işler var. Ama altyapı önemli. Bugün South Park'ı seyrettim. Şu üniversiteleri boşuna okuyoruz, okumuyoruz tartışması var ya, onlarda da vardı. Ve onlar inanılmaz çok para veriyorlar üniversiteye. İnanılmaz çok para veriyorlar. İşte adam human resources'cı olmuş, bilmem neci olmuş falan filan. Ama bunların hepsini artık AI yapıyor ya. Hepsi işsiz kalmış. Bir tek işte ustalar var. Tamirci ustalar. Hani tamir eden tamirci ustalar. Onlar artık böyle milyarder oluyor. <laughs> Onlar şey seçiyor. Ustalar insan seçiyor falan. Seninkini yapacağım falan diye öyle. O tabii işin abartısı çünkü o kadar yapay zeka gelişirse robotlar da gelişir. <laughs> Tamirci robotlar da gelişir. Ama şu, bakın şu. Eğer ki bir okula giderseniz o okulda ben şu dersleri yapacağım, şu notları alacağım, ondan sonra mezun olacağım ve mezun olduktan sonra çok kral iş bulacağım gibi bir hayaliniz varsa çok sert bir hayal kırıklığı sizi bekliyor. Üniversiteye gitmek faydalı. Her insan için gerekli demiyorum. Ama benim gibi birisi için mesela güzel oldu. Faydalı. Ama orada geçirdiğiniz zamanınızı kendinizi geliştirmeye harcayın. Şunu da diyebilirsiniz. Ya kampüs hayatı da güzel, o ayrı. Kampüs hayatında çok şey öğreniyorsunuz. O da güzel bir şey yani. Kampüs hayatını yaşayın. Hayatınızda şu kampüs hayatını yaşayın yani. Güzel bir şey. Gerçekten güzel. Ama diyelim ki imkanınız yok. Sizin şehrinizde böyle bir şey yok. Kendinizi geliştirmek daha önemli. Kendinizi geliştirin arkadaşlar. Dil mi öğreneceksiniz? Para ver kursa git mesela. Özel üniversiteye gideceğine para ver dil kursuna git mesela. İlla İngilizce öğrenmek zorunda değilsin. Çince, Rusça vesaire. Paranı bu tür şeylere harca. Abi ciddi söylüyorum, kendi işini yapmak 9-5'ten daha zor. Kafan sürekli işinde, 9-5 çalışan mesai bitti mi şalteri kapatıyor demiş. İşte abi tercihinizi yapacak olan sizsiniz. Mesela ben net birçok arkadaştan onu da gördüm. Abi diyor ben gideceğim saati bileyim. Bak ben gideceğim saati bileyim. Döneceğim saati bileyim. Mesaiye kalıyor bazıları gerçi de olsun. Cebime girecek parayı bileyim. Sabit gelir olsun abi. Bana işte patron şunu yap desin. Onu yapayım. Başka bir şey istemiyorum abi, tamam. Ama o zaman da patronun insafına kalıyorsun işte. Yapacak bir şey yok. Türkiye gibi yerlerde de köle yapıyorlar. Çünkü para yok. Hiç kimsede para yok ki. O yüzden köle yapıyorlar abi. O bir gerçek yani. Hani siz de bu şekilde mesaili işe girerseniz sizin de köle olma ihtimaliniz yüksek. Öyle düşünün yani. Amerika'da yaptığım iş benim en sevdiğim türden işti bir de. Hocalık yapıyorsun, bir de seni serbest bırakıyorlar. Mesela diyorlar ki bilim dersi ver. Ben canımın istediği deneyi yaptırıyorum çocuklara. Öyle patlamalı çatlamalı değil tabii de. <laughs> Mesela deney fikri benden çıktı. Bana bilimle ilgili bir ders ver dediler. Sen de. Şimdi bunu yapabilir mi herkes? İşte yapabiliyor olman lazım. O altyapının sende olması lazım. Sana bilimle ilgili bir ders ver dedikleri zaman senin mesela işte evde işte YouTube'da falan bakıp aa tamam böyle bir şey var. Böyle bir şey var. Ne o? Bilim deney var falan filan. Aa, ben bunu biliyordum zaten falan deyip sonra ertesi gün gelip çocuklara o deneyi yaptırmam mesela. Ne bileyim satranç dersi verdirtiyorlardı. En azından temel. Hani öğretebilecek kadar. Ondan sonra futbol dersi, bilmem ne dersi, badminton dersi, aikido dersi. Bu mu? Bir de şunu düşünün arkadaşlar. Ben üniversite önemli deyip sadece astronomi, sadece bölümle ilgili sadece kösmüşüm. Derslerimi oraya gideceğim, diyeceğim ki işte astronomi mezunuyum. Ne öğretebilirsin? Çünkü orada öyle bir şey vardı. Mesela o okul sonrası eğitim merkezinin işe alımlarda öyle bir kriteri vardı. En az iki şey öğretebiliyor olman lazım. Biraz efektif olmak istiyorlar. Belli bir saate kadar derslerinde yardımcı oluyorsun çocukların. Belli bir saatten sonra da ders veriyorsun. Mesela diyor ki sen gitar çalabiliyor musun? Öyle birisi vardı mesela, gitar dersi veriyorsun. Sen İspanyolca biliyor musun? İspanyolca dersi veriyorsun gibi. Bir tane hırslı anne vardı, bana şey diyordu, Japonca dersi ver. Aman dedim ben. Ha versem de bilirdim ha. Yarım yamalak Japoncam ama sonuçta şey ya, temelini biliyorum ya. Önemli olan temel zaten. Ha, versem verirdim de aman dedim abi. <laughs> O kadar da değil yani. Rezil olmayalım. O kadar da rezil olmayalım. Çünkü gerçek Japon gelecek konuşacak benimle. Böyle mal gibi kalacağım. Benim de işte iki tane şey bilmem lazım da. Ben Türk'üm abi. Türk her şeyi bilir. Türkler her şeyi bilir. O kadar komikti ki şey yaptık şimdi. Futbol dersini veriyorum. Ondan sonra Aikido veriyorum. Sonra ben söyledim. Satranç dersi niye yok dedim. Satranç dersi de olsun dedim. Hoşlarına gitti. Tamam dedi, bir tane de satranç dersi olsun. Tamam bir günde satranç vereyim. Her gün bir şey veriyordum ben. Ondan sonra bilimle ilgili bir şey yapalım dedim. Şu gün boş. Bilim deneyi yapalım. Tamam çok güzel, bilim deneyi yapalım. <laughs> En son çocukları tenise götüreceklerdi. Badminton oynatacaklar. Dediler ki tüh ya, badminton hocası gelmedi falan. Dedim ben.
Ben Türk'üm. Badminton da biliyorum. <laughs> Onlar Türk görmemiş hayatlarında. Her şeyi biliyoruz biz. Düşünsene, futbol dersinin hocası bendim mesela. Çünkü şey diyorum. Ben diyorum üniversitedeyken astronomi takımında yedektim diyorum. Aa, sen futbol takımında mı oynadın diyorlar. Onlar kuralları bile bilmiyor çünkü. Ferdi C. Drama dersi verseydin entel takılırdı ne güzel. Şöyle ona benzer bir şey de yaptık. Spring Camp dedik ya. Hani o full time çalıştığım zaman. Full time çalıştığım zaman da biliyorlardı artık benim kısa filmci falan olduğumu. Kısa film dersi verdim ben çocuklara ve kısa film çektirdim. Acayip hoşlarına gitti. Çocukların oynadığı ve kameraman falan da yani çocuğun elinde tutturuyordu mesela. Bir çocuğun elinde tutturuyordum. O mesela kameraman oluyordu falan böyle. Aksiyon falan, action action diyordu. Orada birlikte edit yaptık falan videoyu. Kendi yaptığım işi yaptım yani. Orada çocuklara çektik, koyduk, editledik falan. Aileler falan acayip beğendi yani. Aa, çocuğum filmde oynadı falan diye böyle. Ve millette para var ya. Hemen abi teklif geldi. Hemen teklif geldi şey diye. Bir işte çocuğumuz için bir klip çeker misiniz? Hemen. Tam hatırlamıyorum. Yaş günü müydü yoksa öyle bebek klibi miydi? Hemen teklif geldi. Ama vakit yok. Sonra mesela Aikido veriyordum. Hemen şey geldi. Büyükler için Aikido kursu açar mısınız falan. Ama o olmadı o iş. Ha, badminton'ı da şeyden biliyorum ben ya. Amerikan Lisesi'ne gittik ya, Entel Okulu. Entel Okulu, badminton. Oynayabildiğim sporlardan, ender sporlardan bir tanesiydi. Basketbol falan oynattılar çocuklar. Basketbol biliyorlar. Tenis oynadım çocuklarla ya, zevkliydi. Hani şey oldu. Tenisin hocası o gün gelmedi. Ben oynadım çocuklarla öyle. Küçükken ben biraz tenis oynamaya çalışmıştım. Gücüm yetmiyordu öteki tarafa yollamaya. Şimdi bir sallıyordum, fazla uzağa gidiyordu. Zevkli ama ya tenis. O yani tam entel sporu. Ha bir de şeye gidiyorduk ha. Çim saha. Çim sahaya gidiyorduk. Mesela futbol oynatıyordum çocuklar çim sahada. Çünkü bir sürü çim saha yapmışlar, giden gelen yok fazla. Millet gene para verip cime gidiyor. <laughs> Kapalı cime gidiyor gene. Baya ben mesela bir yere gidilmeyeceği zaman bile spor salonunda ben bayağı oynatıyordum çocukları. Şeyden biliyoruz ya, karateden biliyoruz bazı böyle çocuklara yapılan oyunlardan. Ben seyretmiştim. İşte mendil kapmacaları falan filan. Hiçbir şey olmasa işte normal koşturmak yerine yarış yaptırtıyordum. Uf. Yarış yaptırınca çıldırıyor çocuklar. Yarışı çok seviyorlar mesela. Herkes koşsun hadi işte biraz kondisyon yapalım desen. Ay may yoruldum moruldum derler ama yarış oldu mu? Uf, nasıl hırs yapıyorlar. Alaylı Drakula, golf oynadığım gün hiç derdim kalmamış demektir. Ben gördüm birkaç tane şeyde Seattle'ın orada çevresinde golf sahaları. İlk baktığım anda ilk aklıma gelen ne oldu tahmin edin. Ulan buraya kaç tane TOKİ dikilir. <laughs> Ama adamların o kadar çok arazisi var ki arkadaşlar, alışveriş merkezleri enine, akıl alacak gibi değil. Hani biz mesela alışveriş merkezi yapıyoruz ya, 4 katlı 5 katlı falan böyle, adamların enine alışveriş merkezi. Yorucu. Bizde çünkü bir yere gideceksin hani yürüyen merdiveni bir yukarı çıkıyorsun abi. Onlar da öyle değil. Yani bir yerden bir yere arabayla falan gitmen lazım. Alışveriş merkezi bir ucundan bir ucuna.